Türkiye Belediyeler Birliği ile Akdeniz Üniversitesi paydaşlığında 3. Yerel Yönetimler ve Kadın Liderler Çevre ve Kültür Politikaları Akademi Buluşması İklim, Bilim ve Kadın Konuları başlığında düzenlendi. Çalıştay'a Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Cansel Tuncel Çevikol ve kadın akademisyenler katıldı.
Yetişmişti. Antalya.
İklim, Bilim ve Kadın başlıklı çalıştayda Yeşil Şehirler ve Yeşil Kampüsler, iklim değişikliğiyle mücadele, çağımızda tarım ve gıda güvenliği, enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji konularına ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu. Antalya Valisi Ersin Yazıcı, temiz hava, su, toprak olmadan yaşamın devam edebilmesinin mümkün olmadığını söyledi.
Her çalıştığım yerde, yani Rize'de de, Balıkesir'de de, burada da Toprak Kurulu, Komisyonu, özellikle Toprak Kurulu'nun ilk toplantısındaki bütün üyelerime, işte Büyükşehir'den de var, üniversiteden var, diğer odalardan var. Şunun altını hep çizdim. İnsanca yaşamak için temiz hava, temiz su ve temiz toprak. Bu üç olmadan sizin, hele de pandemi zaten çok iyi gösterdi ki, malınızın, mülkünüzün hiçbir anlamı yok.
Türkiye Belediyeler Birliği ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, son 50 yılın en sıcak Ocak ayının yaşandığını söyledi.
Matematik bize bir şey söylüyor, istatistik bize bir şey söylüyor. 21. yüzyıldayız, 20. yüzyılın ilk çeyreğindeyiz. Dünya en sıcak dönemini yaşıyor. Bunu Antarktika'ya gitmiş ve buzulların nasıl eridiğini görmüş bir kardeşiniz olarak iklim meselesinin ya biraz uğraşsak da biraz da yeşile boyasak memleketi diyecek bir mesele olmadığını, 1,5 derece daha ısındığı zaman torunlarımıza bırakacak dünyanın kalmayacağını görüyorum.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, yapılan toplantılar sebebiyle iklim değişikliği konusunda farkındalığın arttığını söyledi.
Bir iklim değişikliği vardı ama bunu 40, 50, 100 yıl sonra düşünüyordum kendi adıma. Bu kadar yakın olması hakikaten aslında hepimizin daha panik olmasını gerektiriyor. Bir anne olarak da bu hisleri yaşıyorum. Kadın bakışı dünyamız için yaklaşmakta olan bu krizi anlayıp politikalar üretmek anlamında da hakikaten çok önemli. Kusura bakmayın Sayın Valim ama anneler bu konuda sanıyorum kadınlar özellikle daha duyarlı. Neden? Çünkü biz doğuruyoruz, besliyoruz ve onları doyurmaya çalışıyoruz, beslemeye çalışıyoruz.
Gelecek nesillerin içgüdüsel olarak bu aktarım bizim için çok kıymetli.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Cansel Tuncel Çevikol, Çalıştay'ın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür etti.
Bugün kadın gözüyle tüm dünyayı ve ülkemizi çok yakından ilgilendiren çok önemli konulara değinileceğini ve çok önemli politikaların geliştirilmesinde emek vereceğinizi görüyorum. O yüzden bu anlamlı çalıştayda düzenlenmesinde emeği geçen, katkı koyan herkese ben de bir kez daha teşekkür ediyorum.